Belki ben de
Misafirliğe gittiğin bir evde yaptığın en tuhaf şey neydi?
Bunu herkes yaptığına eminim ama.
Eminim öyledir. Sor bakalım, herkes yap.
Şey, tuvalettesin, misafir evindesin. Havlu yok. Peçete yok.
Evet.
Bornoza sildin mi? Elini. Yaptınız ama ya be, bir tane vardır yani. Yok mu?
Yaptım diyenler alkışlayabilir mi? Hanımefendi, evinize misafir almayın bence.
Hayır, o ama şimdi misafir gelmişim.
Ama mesela Berkay Ateş e, bunu yaptığını söylemişti ama önerisi şuydu.
Öyle mi?
İç tarafına.
Kafa tarafına. Aşağı inme.
Kol, kol, kol.
Ha, kol.
Kola böyle, kol, iç, böyle elini.
Kolun içi olabilir.
Aynen. Çok güzel.
Yarın sizdeyim.
Burada sevgili izleyenler, misafire git, misafirliğe gittiğinizde bornoza elinizi kurulayacaksanız buradan size tavsiyemiz e, kol tarafına içeriden.
<laughs> Evet.
Bunu diyebiliyor muyuz?
Ya havlu var. Bir dakika. Da, gel.
Bornoz dedim. Bir şey de demedim ya.
<laughs> Ya.
Tamam diye. Evet, okey dedim.
Diyelim ki, bak şimdi tartışma yaptım.
Evet.
Diyelim ki havlu var. O zaman yani havlu ama hani kurulanma havlusu, hani böyle el kurulama, banyo havlusu var.
Evet. Banyo havlusu var. Evet.
Oradan nereyi kullanacağız?
O havluyu yere koyar.
Böyle böyle.
Ne efendim? Ayağımızı yıkarız.
Peki.
Yok yani o, ona sileriz abi, ne yapalım? Duvara süreriz.
Tartışma ortamı.
<laughs> Çocukluğunda bir şey değiştirecek olsan bu ne olurdu?
Keşke daha çok çalışsaymışım derim ya. Çok eksik hissediyorum.
Ders çalışmak.
Evet vallahi.
Ya.
Evet.
Aa, niye be?
Yani atıyorum İngilizceye daha çok önem verseymişim falan gibi şeyler var aklımda şu an.
Hmm.
Aklıma geleni söyleyeyim.
Anladım.
Yani önemini, önemini şu yaşta anlıyorsun ya.
Ha, onu değiştirmeyi ister. E ne güzel yani şimdi eksiğini kapatabilecek vaktin de imkanı da var aslında.
Biraz böyle yapıyorum canım zaten, yapmadığımdan değil ama değiştirmek isterim, onu değiştirmek isterim.
Aynen. Mantıklı, evet. Buradan o zaman patır patır değil mi?
Şimdiki nesiller çünkü ne güzel böyle hep çok dilli öğreniyorlar ya.
Evet.
Çok kıskanıyorum ya.
Çok iyi bir şey değil mi? Kıskanma ya, onlar da onların zamanı. Senin zamanın öyle değil. Sen işte şey seyrediyordun, Kavak Yerlerini falan. Ee, ders çalışmaya vaktin olmuyordur. Ee, nerede diğer? <laughs> Şimdiye dek sana yapılan en romantik şey neydi?
Abi o kadar küçük bir hayatım var ki yani şöyle şaşalı şeyler yapılmadı ya.
Ama romantik olması için şaşaya ne gerek var?
Hayır hani öyle öyle bir soruysa.
Ha yo, hiç öyle değil.
Yani
Yani senin sana yapıldığında en romantik bulduğun şey neydi gibi aslında bu soru.
ya yemeğe mesela bir biri beni yemeğe davet etse, yani o ki birinin hani kız arkadaşımdan bahsediyorum.
Aha.
Ben ona okey, ben ona okeyim yani küçük. Öyle çok büyük beklentilerim yok yani. Onu romantik buluyorum.
Anladım.
Ya da evde yapılan bir yemek güzel.
Evde yapılan bir yemek. Mesela kapuskaya var mısın?
Yani romantik. Ben Tabii canım, pırasa, kapus Oralar.
Ben de severim. Evet. Sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun?
Okumam.
Aynen.
Vallahi okumam.
E zaten ister biraz.
Vallahi. Yemin ederim okumam.
Okumazsın biliyorum abi. Biz okuyoruz ama.
Vallahi.
Yani aramızda okuyanlar var. Senin için problem olmazsa, sevgili de olmadığımız için seninle ilgili bir tehlike de yok. İzin verirsen biz sevgilimizi günlüğünü okuyoruz Mert.
Aa, o kadar çok ayıp. Çok ayıpladım.
Ayıp mayıp ne yapalım canım. En sevdiğin küfür ne? Rahat ol ya, gözümün içine baka baka ediyorlar. Evet.
Bu, bu ama yani bu kültürel bir şey. Bunu yapacak hiçbir şey yok. Bunu ben seçmedim yani. Hani hangi küfretmek istiyorsun hayatım boyunca bana öyle bir seçenek sunmadı.
Aynen.
Hep bu yani.
Doğru. Haklısın. Coğrafya kaderdir gibi bir şey diyorsun galiba.
Maalesef.
Aynen ama en çok kullanılanlardan biri. Artık virgül gibi yani küfürden çok.
Fiil gibi.
Kendisi fiil zaten gibi değil.
Fiil artı, hatta fiili be...
O bir
Hayır öyle almayacaksın ama. Fiil artı gibi böyle hani plus.
fiil abi.
Hani mesela yok ya git. Hani yok ya gitmedim.
O kadar gitmedin.
Fiil yani. Güçlendiriyorsun gibi düşün.
Aynen. Ne diyorsun? Kesin gitmemiştir falan gibi.
Yani. <laughs> Bence ben öyle kullanıyorum.
Aynen doğru. Aynen çok iyi kullanıyorsun. Müthiş. Ben de artık öyle kullanıyorum.
Daha örnek vereyim mi?
Yok yok çok sağ ol.
<laughs>
Anca zaten bip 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 burası yani. Bayağı müzikal bir kısım oldu. Tahammül edemem dediğin bir ses var mı?
Çatal sürtme sesinden hoşlanmam.
Çatal süren, evet.
Böyle hani yerken yanlışlıkla
Aynen. Ben bu soruyu niye soruyorum? Benim dişim kamaşıyor hep.
böyle ikimizde de aynı tik olsa öyle.
Hmm. <laughs> Geç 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 soruyu geç.
Ya.
Peki D M'den yok artık dediğin biri sana yürüdü mü?
E, yürüdü.
Kim?
Kim? Yok. Ol.
Buraya yazman gerekiyor. Daha önceki konu, daha önceki konuğunda e, yürüyeninin ismini de...
Yanarız abi, gerek yok. He, sadece isim mi?
Tabii tabii.
Ha, soyadı vermiyorsunuz.
Yok yok vermiş.
Bu isim şey... He, hani böyle bir sayfalarca mı acaba falan.
Yok canım. Yeni bugün başladık. Başka sayfa. Ha, tek yazacaksın ismi. Okay.
Bunu yazarsak da şimdi...
Tamam söylemeyeceğiz zaten oğlum.
İyi aklına gelmedi. İyi. Kapat abi. Yırtılmaz.
Hangisi ya?
Evet.
Ama ya yok artık dedim buna. He mi?
Abi hemin ne ya?
He mi mi?
<laughs> Nasıl bir... Böyle miydi ya?
Babaanne mi? Eee falan. Ya şu kız yüzünden karıştı falan bir şey dedi orada.
<laughs>
En yakın arkadaşının düşmanı senin de düşmanın mıdır?
Yok ya.
Vallahi mi ya?
Vallahi.
Allah Allah.
Yapmam öyle. Tanımıyorum ki. Tanımıyorum diye.
Tanıman gerekiyor mu ya? Düşman olmuş herif en yakın.
Tan- tanımam gerekiyor.
Oo.
Nasıl yani? Bir dakika.
<laughs> Allah Allah.
Tanı tanımadan insanlar öyle şey yapılır mı?
Peki tanıd. Ama en yakın arkadaşın düşman olmuş artık.
Neden işte olmuş? Bunlar önemli. Ne yaşanmış?
Bunlar önemli.
Kim?
Vallahi.
Ne? Yok. <laughs> Saçmalamayacağım. Ama öyle yani. Ne yaşadı? Niye öyle davranıldı? Niye düşman olundu? Bunlar sorular.
Bunlar önemli diyorsun.
Tabii.
Okey. Sana katılmayan seyircilerimiz var.
Milyon tane insan var.
Evet. Ben de o milyon insandan biriyim.
Belki.
Şimdiye kadar aldığın en garip iltifat neydi? Acele etme ya.
Bu program beni terletti. Evet. Şimdi
Pardon.
sözlükte yazıyordu.
Sözlükte yazıyor.
İnternette tabii e, rastladım.
Evet.
Asansörde e, baş başa kalma meselesi.
Meselenin ne olduğunu bizimle paylaşmak ister misin? Çünkü çeşitli şeyler geldi aklımıza.
Sen istiyorsan paylaşırım da sonra başkalarıyla paylaşamazsın diye.
Ee, seninle asansörde baş başa kalmak isteyenler var.
Bu en garip gelen. Evet bu evet.
Bu garip bir iltifat mı diyoruz?
Bana garip geldi.
Garip bir... Aynen. Çok sık e, söylenen bir şey değil.
Sen öyle söyler misin mesela hoşlandığın bir kadına sizle asansörde yalnız kalmak ne <laughs> falan.
Yok, ben kimseye söylemiyorum. Aa ne güzel, aa ne kadar hoşsunuz. Asansörde baş başa mı kalsak? Yok, ağzıma da oturmadı dikkat ettiysen.
Garip olur.
Yok, evet.
Görüşürüz.
Hanımlar beyler, sizce yeterince dürüst müydü?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.